Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi dolar endeksi önümde açık. Anlattığım hiçbir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Şuradaki düşen trendin bir düzeltmesini yapıyor şu an kendisi. Yani 0.382'den bir geri dönüş bekliyorum ki burası da zaten görmüş olduğunuz şuradaki çanağın tepe noktasıydı. Buradan geri aşağı yönlü gelerek şuradaki gap boşluğunu doldurarak tekrar yani 96,377 dolara kadar bir geri çekilme, ardından 100 dolara doğru bir devam etmesini bekliyorum. Ama buradaki gap boşluğunu doldurduktan sonra 97.437 veya 97.211 dolardan da tekrar geri dönüş görebiliriz. Yani 100 dolara doğru bir geri dönüş kendisinde bekleyebiliriz dostlar. Zaten şu an için 4 saatlik grafikte bakıyorum. Aşırı alım bölgesinde ve şu an için bir yukarı yönlü bir trend başlatmış gibi görünüyor ama durum hiç de öyle değil. Günlükte zaten ayı piyasası ve yine aşırı alım bölgesinde. Bakalım pazartesi günü yarın nasıl bir etki olacak kendisinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi önümde açık. Ne zamandı? İşte Cuma günü, yani 17 Ekim'de yapılan, Cuma günkü yapılan açıklamadan sonra barışla birlikte yapılan barış anlaşmalarıyla yapılan açıklamalarla birlikte ons altında ufak bir gerileme, geri çekilme gördük. Bu seviyede zaten 4300 kaçtı burası? 4380 dolardan bir geri çekilme yaşadık ki bu da benim çizmiş olduğum şuradaki kanal formasyonuna istinaden buradaki orta seviyeden bir destek alarak yukarı yönlü devam ediyor kendisi. 20 Ekim pazartesi günü ons altın için önemli olacak. Şu an için gelen haberlere göre Filistin'de yeniden bir savaş başladı tekrardan. Artı bir de Amerika'da Trump gösterileri başladı, karşıt görüşler. Bu sebepten dolayı altına olan talep yeniden artabilir dostlar. Söyleyeceklerim ons altında bu kadar. Gram altında da beklentim yukarı yönlü. Zaten gidebileceği seviyeler belli. Hatta onu da şöyle haftalıkta bir bakalım. Zaten buradan görmüş olduğunuz gibi direnç seviyesiyle birlikte aşağı yönlü kendisi bir düzeltme yaptı. Bu seviyede aşar ise zaten 8000 dolar. 8000 doları da aşarsa 12.000 TL gibi bir rakama doğru kendisinde bir yükseliş bekliyorum. Bu seviyelerde ufak tefek düzeltmeler yaşayabiliriz. Düzeltmeler yapabilir. Ancak gelecek için altın korkulacak bir durumda değil kendisi. Çünkü ekonomik belirsizlik ve globaldeki belirsizlik devam ettiği sürece altına olan talebin artacağını, artarak devam edeceğini tahmin ediyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selam dostlar. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi önümde açık. Geçen haftaydı sanırım ya da cuma günü Hindistan'da gümüş talebi patladı. Yani yapılan festivalden dolayı patladı. Bu tedariğe yetişemeyenler bir türev piyasa çöküşü yaşadı. Şimdi türev piyasa nedir? Türev piyasa ortada bir ürün vardır. Bunu size temin etmekle mükelleftir. Ama o gün geldiğinde size temin edemediği zaman bu piyasa patlar dostlar. Yani türev piyasa dediğimiz mış gibi, hani alıyormuşsun gibi, yapıyormuşsun gibi bir piyasa olduğu için kendi içerisinde çökmüş durumda. Şu an için ons gümüş 51,86 dolarda. Ancak Çin'le olan ticaret veya diğer jeopolitik gerilimler, savaşlar, Trump gösterileri gibi ons altının da tekrar yeniden yukarı yönlü gideceğini tahmin ediyorum dostlar. Yani en azından şu an için buradaki kulp formasyonuna göre 210 dolar, ardından 720 dolara kadar ons gümüşte yukarı yönlü bir beklentim var. Şu an için önemli olan seviye 49,883 dolar. Buraya aşağı yönlü kırmasıyla birlikte de zaten yeniden bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Eğer gram gümüşe, ons gümüşe yatırım yapmayı düşünüyorsanız şayet. Gram gümüşte de durum aynısı, grafiğin aynısı. Sadece TL bazlı olanı bu. Şu an için 69,96 TL'de gram gümüş. Bunun içinde bakalım pazartesi günkü yapacağı düzeltme istinaden devam edecek mi etmeyecek mi, ama devam ederse şuradaki mavi destek çizgisine kadar, yani 59,98'e kadar bir geri çekilme bekliyorum. Ardından yukarı yönlü devam ederek 97 TL gibi 100 TL'ye kadar, öyle söyleyeyim daha kısadan, yani 100 TL'ye kadar bir yükseliş kendisinde görebiliriz dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin dolar paritesi önümde açık. Şu an için 109.354 dolar. Bitcoin için önemli bir seviye olacaktır. Daha doğrusu önemli bir seviye. Zaten burası aylık grafikte bir destek ve direnç seviyesi. Şayet buradan yukarı doğru giderse tekrar 126 dolara doğru bir atak görebiliriz. Aşamaz ise 91.384 dolar ara direnç, ara destek seviyesine kadar bir geri çekilme kendisinde bekliyorum. Bitcoin ile ilgili size kısaca da bir bilgi vermiş olayım. Şu an için Bitcoin madencileri global ölçekte yapay zekaya yönelmiş durumda. Bunun sebebi de yapay zekanın aşırı derecede ekran kartı tüketiyor olmasından kaynaklı. Bu sebepten dolayı orada bir kiralama durumu söz konusu. Ancak burada yapılan işlemden alınan ücret de ne kadar gelir gider tablosuna göre bakılırsa zararda olanlar zannediyorum yapay zekaya kendi mininglerini kiralamaya başlamış durumdalar. Bu durum Bitcoin'de bir kriz yaratır mı? Hem evet hem hayır. Yapılan işlemler, alış satış işlemlerinin uzamasıyla birlikte talep azalabilir dostlar Bitcoin'e karşı. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.